Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog videosuyla karşınızdayım. Yarın market alışverişi yapmak için evden çıkacağım. O zaman vlogu yeniden açarım ve ondan sonrasında da kargo bekleyeceğim. Yarın yeniden vlogu açarım ben. Şimdi arkadaşlar bugün zaten yapılacak sadece market alışverişi var. Normalde kıyafet alışverişi yapmak için de gidebilirdim aslında ama e, almak istediğim sadece mağazadan bir tek kot ceket olduğu için onun için de gitmek istemiyorum. Şimdi o yüzden kıyafet alışverişi falan yapmayacağım. Market alışverişini yapıp eve dönerim. Ondan sonrasında da kargoları bekleyeceğim.
A few moments later.
Vlogu normalde burada açmam diye düşünüyordum ama ilkbahar temizliği yapacağız. O da o yüzden şu anda bu şekilde eşyaları falan çıkardım ve şu duvarlar silinmesi lazım. Buradan gözüküyor şu anda ne halde oldukları. Bu yatağın da yerini değiştireceğim bu arada. Duvarların hali gözüküyordur.
Aman aman aman. Puh.
Beyaz bir renkle yaptığımız için nemden dolayı şu anda aşırı kötü bir renge bürünmüş orası. Yani yukarıları beyaz ama aşağısı siyahlaşmış, turunculaşmış falan bir şeyler olmuş orada.
Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok.
Mükemmel bir atlayış.
Şimdi odadaki eşyaları yerleştirmeyi bitirdim. Bu odayı da yapacağız bu arada ilerleyen günlerde. Yani mavi renkten başka bir renge e, boyamayı düşünüyoruz ama nasıl renk yapacağımı hala da bilmiyorum bu arada. Boya kataloğu burada. Bayağı bir renk var. Buradaki eşyaları çıkarması çok daha fazla zor olacak çünkü karşımda bilgisayar, arkada rafta bayağı bir eşya var. Şu üst kısımlarda falan da bayağı bir eşya var. Bu odadaki eşyaları dışarı çıkarması bayağı bir zorlayacak. Bu odayı da boyamaya başlayacağız ki boyayı daha almadık ama oda şu anda komple bomboş. Bir tek bir koltuk var. O da kapıdan geçmediği için bıraktık. Boyayı alacağız. Nasıl renk alacağımı hala daha bilmiyorum bu arada. O gelince videoyu yeniden açacağım. Odanın hali bu şekilde ki orası alçı olduğu için altta, o yüzden rengi tam tutmadı orada herhalde. Diğer yerlerse açıldı bayağı bir rengi. Şimdi ise eşyaları yerleştirmeye başlayacağım.
They say I'm dangerous, cause I broke all the cages. No, I won't sit and take it. No, no. They left me for dead, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never Till the battle's won, till kingdom come.
Odayı yerleştirmeyi bitirdim. Şu rafı falan koydum bilgisayarda şurada. Önceki halini de şuraya koyarım. Açık mavi ve gri karışım bir renk oldu. Önceki hali daha koyumuş. Ayakkabıların gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonrasında ayakkabılar gelince videoyu yeniden açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi en sonunda ayakkabılar da geldi. Şunlara da video çekerim zaten ben diğer kanala. Kutuları yırtmazsam iyidir. Ayakkabılar kutuları da hemen burada bir tanesi. Açıl ulan, iki haftadan beri bekliyorum bunu. Yırtacağım. Hadi lan. Aynen. Ayakkabılar şurada. Üst üste koymuşlar. Şöyle altta da gözüküyor. Yanında da kağıt var. Bu ha bu öyleyse Huarache. Aynen Huarache. Kutusu bir farklı geldi ama şurada da bir şeyler yazıyor. Bakalım. Uy. Öf, plastik kokuyor yalnız. Bayağı bir plastik kokuyor. Tabi bana olur mu? <laughs> Küçük geldi gözüme. kırk aldım bunu ama içerisinde şey de Allah düşme. Şöyle bir kağıt da var. Diğeri de şurada Nike S B yazıyor. Mavi bir kutu, mor oluyordu bazılarının. Allah, kutu yırtılmış lan. Şurada gözükür mü? Parçalanmış gelirken. Şöyle. Bunlar da böyle koyu mavi yüksek bilekli bir ayakkabı ki kaykay ayakkabısı normalde ama ben kaykay için almadım. İçi yünlüymüş bu arada. Bunlar kışın giyilir öyleyse. Şuraları, tabanı da bu şekil. Yine kıyafet alışverişi yapmaya gideceğim. Bershka'da en son gittiğimde beğendiğim bir şeyler olmuştu. Şort beğenmiştim. Kot şort iki tane. Ee, bakacağım fiyatlarının ne kadar olduğuna, ona göre alacağım bir tane veyahut da iki tane. Yani başka kıyafet falan da bakarım. Beğendiğim daha birkaç bir şey olmuştu. Bakacağım yani Bershka'da ne var ne yok diye ve H and M'e belki gidebilirim. Orada beğendiğim bir tişört olmuştu. Alır mıyım bilmiyorum ama bir bakacağım H and M'de de neler olduğuna. Birazdan evden çıkacağım zaten. Sonrasında vlogu yeniden açarım. Şimdi kıyafet alışverişini yapmaya gideceğim. Ondan sonrasında da market alışverişi yapabilirim. Çok fazla zamanım da yok bu arada. Sadece Bershka'dan istediklerimi alıp çıkarım. Diğer mağazalara bakmam diye düşünüyorum.
Fifteen minutes later.
Şimdi arkadaşlar aldım Bershka'dan iki parça bir şey. Bir pantolon aldım, bir de şort aldım. Ki beğendiğim bir kot ceket olmuştu mor renkte. Benim mor pantolonum da güzel kombin olurdu ama her beğendiğimi alırsam paraların yetmesine imkan yok. O yüzden <laughs> almadım bayağı bir beğendiğim bir şeyi. Ee, başka bir mağazaya falan bakmayacağım. Yani normalde Zara'ya bakmayı düşünüyordum ama e, şimdi zamanım yok pek. O yüzden şimdi otobüs durağına gideceğim.
Aldıklarımı bir göstereyim. Ki marketten de bu sefer bayağı bir şey aldım ama onları videosunu çekmedim. Zaten markette çekmiştim. Ton balığı falan aldım işte. Bershka'da daha beğendiklerim oldu. Zaten Bershka'nın önündeyken de video çekmiştim. Orada söylemiştim. Bir kot ceket beğenmiştim. Crop. E, normal kot ceketlere göre daha kısa bir kot ceketti. Mor renkti. O benim mor pantolonla uygun olurdu herhalde ama pahalı olduğu için almadım. Sadece iki tane şey aldım. Burada bir şort var. Şort alacağımı söylüyordum. Zaten beyaz bir şort istiyordum ben aslında. H and M sitesinde falan bakıyordum. E, H and M'in mağazasında yoktu. Oraya gittiğimde bakmıştım ama yoktu. Bershka'da da yoktu bu geçenlerde gittiğimde ama bu sefer gelmiş. Şöyle kırk iki almışım. Pantolon da böyle. Ki bu indirimdeymiş bu arada. Kaça düşmüş? on sekize düşmüş yirmi altıdan. Şöyle. Normalde siyah pantolon alacaktım. Ee, geçen gittiğimde görmüştüm. Ona da bak. Bunu görünce bari dedim bunu alayım. Rengi çünkü çok hoş duruyor mavisi. Bunu da kırk iki almışım. Bunları bir denerim şimdi. Şortu giydim de böyle. Bunu biraz daha küçük alsaymışım olabilirmiş. Yani kırk iki değil de kırk alsaymışım olabilirmiş. Çünkü bir tık bol gibi belinden de. Bunun bacakları bayağı bir bol. Ama modeli o şekildeydi. Diğer baktıklarım da yine aynı şekilde. Pantolonu da bir deneyeyim. Şimdi pantolonsa böyle. Ki bunun yanlarında beyaz çizgi var ama onlar gözükmüyor. Yani şöyle. Dikişlerini beyaz renkte yapmışlar. Ne yapacaktım? Bir kargo bekleyecektim. O gelsin. Ondan sonra vlogu yeniden açarım. Tam da video çekiyordum bu arada. PlayStation beş ile ilgili bir video yapıyordum ve telefon çaldı. Kargo geldi şurada. Onu bir açalım. Bu arada odanın ampulü yandı. O yüzden arka biraz sarı gözüküyor olabilir. Onu da değiştireceğim. Yeni bir ampul alacağım. Ha bu arada ben nasıl ayakkabı aldığımı da söylemedim galiba, değil mi? Converse aldım bu sefer. Vans'leri aldığım siteden aldım yine. Orijinaldir diye düşünüyorum. Gözükmüyor gerçi değil mi? Şöyle. Kutuyu falan yırtmazsam buna video çekeceğim zaten diğer kanala. Burada Troposliromis falan filan. Logos ya alagi, epistrofi, simioseton, agorot logo, logo falan filan bir şey. Değişim kartı da şunun içerisinde olur umarım ya. otuz dokuz aldım bunları ama burada Converse logosu var üzerinde. Ki Converse'in kutuları bu arada küçük oluyormuş. Ben yeni fark ettim. Yani istiyordum Converse ayakkabı almayı birkaç aydan beridir. Önceden çakma Converse kullanmıştım. Yani markası Converse değildi ama Converse'ten çakmışlardı işte ayakkabıyı. Orijinalini ilk defa kullanacağım. Bakalım bir. Kırmızı Converse Chuck Taylor All Star High. Olur bu bana herhalde ya. otuz dokuz ama daha öncesinde hiç Converse kullanmadım. Kalıbı şu kısımdan sıkıyor ama o çok da önemli değil herhalde ya.
Bilmiyorum açılır mı açılmaz mı? Umarım acıtmaz, çok bir sıkıntı yaratırsa çünkü ben giyebileceğimi zannetmiyorum bu ayakkabıları. Videosunu çekeceğim bunların. Bir de demin çektiğim videoyu bilgisayara aktarırım. Bu haftalık vlog videosu da bu şekilde oldu. Bir daha yine bir haftalık vlog çekebilirim aslında çünkü şu rafa ben yeni bir tahta takacaktım. Yine olmadı o. Yani şu en üstteki rafın bir altındaki rafta PlayStation üç oyunları var ve son sekiz oyunluk yer kaldı galiba. O yüzden şu kısma da bir tahta takacağım. Ee, daha fazla raf olması için o şekilde düzenlerim onu. Bir sonraki haftalık vlogta olur diye düşünüyorum. Video eğer ki hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz ve bana destek olmak için de kanalıma eğer ki abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yine çok hızlı konuştum yine ama neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.